Aysel'cim merhaba canım. Şu anda gördüğün gibi olluğumuzun suyu artık geliyor. Sen de bunları gör istedim. Onun için böyle bir video çekimi yaptık. Şimdilik geliyor bakalım. Tabii az geliyor biraz su. Ee, ileride inşallah çoğalır. Şöyle yavaşça bakalım isterseniz. Artık çeşme tamamıyla bitti her tarafı. Kurdalemiz hazır. Kesilmeyi bekliyor. Sizleri bekliyor. Nazar boncuğumuz da alındı. Gördüğünüz gibi. Evet, eski olluk da yıkıldı. Şu anda görüyorsunuz. Gayet güzel oldu. Evet Aysel'cim, şimdilik buradan bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Öyle tahmin ediyorum. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.